Adamım, bugün arkadaş, arkadaşlarımla beraber pikniğe gideceğim. Neyse, hızlı olayım. Birazcık kıyafetlerimi topladım. Ondan sonra valiz almama gerek yok bence. Hepsini zaten cepledim la. Ondan sonra evimden çıkacağım. Ondan sonra arabama atlayıp arkadaşlarımla beraber kampa gideceğim la. Ama arkadaşlarım gelemeyebilirmiş. Neyse ben kendim giderim bari. Ben kendim gideceğim zaten. Neyse ben de bir birkaç tane yemek yiyeyim. Ondan sonra öyle de giderim. Hmm. Şimdi şunu alalım. Ondan sonra bir tane de kola alayım yanıma. Şu buzdolabını kapatalım. Bir yemek yiyelim. Karnım acıkmış la. Oh mis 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 mis. Göm bakayım pizzayı. Oh bir de bir mis gibi bir kola. Oh. Oh tamam, karnım doydu la. Şöyle. Şu pizzayı da bitirelim. Yam yam yam. Oh pizzamız da bitti. Neyse çıkalım bakalım be. Aa. O kim la? Benim aramda bu şekil şekil la. Neyse dur bakayım orada kim var la? Merhaba.
Merhaba.
Ama bu ne la? Ee, siz buraya yeni mi taşındınız?
Evet.
Ee, he. Şey, sizin eviniz neden böyle, bir sormak istedim de ayıp olması.
Ee, canım öyle istedi.
Ha, tamam. Ee, neyse ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah Allah. O kızda bir gariplik var sanki ya. Yüzü neden öyle değişik? Allah Allah. Neyse. Bir korkunçluk olaylar oluyor da anlamadım. Kızın tipinde bir gariplik var. Evin neden böyle acaba? Onu da merak etmedim değil la. Neyse kampa gitmek için birazcık içim ürperdi ama neyse. Neyse gideyim bari. Ee, şu eşyalarımı toplayayım. Ondan sonra ne yapabilirim? Oh sonunda kampa geldim. Mis gibi bir ateş, mis gibi bir doğa, mis gibi bir tatil evi. Oh yani mis gibi. Hava çok güzel. Bugün mutluyum adamım ama arkadaşlarımı aradığımda gelemeyeceklerini söylediler. Buna üzüldüm. Ve o kız hakkında e, bir bilgim yok. O kız kimdi onu da bilmiyorum. Neyse bir evimizi kontrol edelim. <clears throat> Evet burada ateşimiz, yan ateşimiz yanıyor. Evet burada çekmecelerimiz açık. Burada da banyomuz var. Ee, burada banyomuz var. Burada da arka bahçemiz var. Arka bahçeyi şöyle bir gezelim. Oh mis gibi adalar, mis gibi şeyler. Oh yakında da şuradaki adaya gidebilirim belki ya. Neyse onu da daha sonradan giderim. Neyse ben şöyle bir tekneyle bir gezineyim etrafta. Bakalım şöyle nasıl bir yermiş. Ee, öyle bakalım. Şimdi şu tekneden bir tane çağıralım. Ondan sonra şöyle. Bir dakika la. Düştüm la.
Binemiyorum tekneye la. Şu tekneye bineceğim la. Hı, hı. Tekneye binemedim. Heh. Heh, bindim tekneye sonunda. Oh mis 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 mis. Orada bir tabela var. Ne yazıyor acaba orada? Hiç görmemiştim bu tabelayı. Ha, İngilizce yazıyor. Okuyamam la. İngilizce yok la. Neyse şöyle bir gezinelim. Buraya ev falan kurabiliyormuşuz. Evet, mis gibi bir şelalemiz var burada. Bal, bal gibi bal bal. Ee, neyse geri dönelim artık ya. Canım sıkıldı benim tekne sürmekten daha. Daha sonradan gelir bir tane daha sürerim. Bir kere daha sürerim. Oh mis gibi mis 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 mis. Oh. Aha. Orada birisi mi var ya? O kim lan? Olamaz. Orada birisi vardı. Gerçekten yemin edebilirim size. Orada birisi var. Abi oraya gitmek için çok korkuyorum. Orada sanki birisi vardı. Sen kimsin diyecektim. Nerede la o? Allah Allah. Burada garip işler döndüğüne inanıyorum. Sanki o kız gibiydi. O kızda bir gariplik var. Gerçekten o kızda bir gariplik var. Neyse. Neyse gitmeliyim buradan. Kendimi kö kötü hissetmeye başladım. Şu ateşte yansın zaten etrafı sımsıcak yapar. Zaten orman, orman yangın olmaz burada. Neyse en iyisi bir kahveciye gidip bir buz gibi bir kahve içsem en iyisi olacak. En azından yorgunluğumu alır değil mi? Neyse şu kahveciye bir gidelim. Oh. Çok canım sıkkın, çok çok kötü hissediyorum kendimi. Ee, merhaba.
Hoş geldiniz.
Ee, ben bir tane kahve alabilir miyim?
Maalesef kahvemiz kalmadı.
Ha, tamam. Görüşürüz. Allah Allah neler oluyor ya? Allah Allah. Oh neyse gidelim. Ha size bir şey sorabilir miyim diyecektim de kız nereye gitti ya? Allah Allah neler oluyor? Ha dur belki depoya gitmiştir. Ama burada da kimse yok. Allah Allah burada garip olaylar oluyor. O kız sanki o orada evini o garip garip bir evde yaşayan kıza benziyor. Neyse eve gitsem iyi olacak. Kendimi kötü hissetmeye başladım. Sanki esrarengiz olaylar oluyor. Neyse gitsem iyi olacak. <clears throat> Şimdi evime gideyim. Birazcık yatsam iyi olacak. Çok korkuyorum adamım. Neyse gideyim. Bir birkaç tane pizza falan atıştırmalık alayım. Ondan sonra da yatar zıbarırım zaten. Oh oh mis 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 mis. Tamam. Şimdi şuraya yata şurada oturalım bir pizzamızı yiyerek bir düşünelim. Acaba o kız kimdi? Ee, benimle neden uğraşıyor acaba? O kamptaki kimdi? Acaba neler oluyor? Oh şu, şu pizzamızı da yiyelim. Ah pizzamız bitti. Kolamızı içelim. O kola, kolamız da bitti. Oh en iyisi gitsem iyi olacak. Şöyle bir ba- bakayım etrafa da. Neyse ya en azından güzel.
Benden kaçabileceğini mi sandın?
Ee,